Kulina kaçıncı sayfa demişti? Of çok çok karışık bir iş. Ama tek şansımız da bu. Hangisi acaba? Ay. Ay ay.
Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Ben de oyuncakların daha fazla çalışması için nasıl bir iksir hazırlayabilirim diye ona bakıyordum efendim.
Aferin, aferin. Gözüme girmeye başlıyorsun.
<laughs> Ay.
Ben dünyaya gidiyorum. Burada çok sıkıldım. Neydi şu kızın adı? Nana mı?
Evet.
Güzel. Gidip onunla biraz eğleneyim bari.
Ay.
İleride dünyada yapacaklarım için pratik olur. <laughs>
Ay. Ay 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 ay.
E hadi Nana, şimdi de sen bir hikaye anlat bakalım.
İyi de ben hikaye bilmem ki.
Yok canım, öyle şey olur mu? Sende ne hikayeler var? Sanki bilmiyoruz.
Rahat dur kızım. Kızım öyle nereye bakıyorsun?
Hiç. Hangi hikayeyi anlatacağımı düşünüyordum da.
Ha, bir şeyler anlatacaksın yani.
Evet anlatacağım.
Hı.
Bir su içip geleyim de. Gelsene.
E hadi bakalım, merakla bekliyoruz.
Kulina, hayırdır ne oldu? Sen Kulina değilsin.
Akıllı kız mısın aferin.
Bak, içeride bir sürü insan var. Beni zor durumda bırakma. Lütfen git.
Seni zor durumda bırakmak için buradayım Nana.
İyi ama ben sana ne yaptım?
Bir şey yapman gerekmez. Kulina'nın sevdiği herkesten nefret ediyorum ben.
Ne olur beni rahat bırak. Tamam, hemen Kulina'yı çağırıyorum, tamam.
Artık Kulina'nın senin sesini duyabileceğini sanmıyorum Nanacığım.
Bak Sulina, aranızdaki bu anlamsız kine bir son vermelisin.
Senin gibi yeni yetme bir oyuncak mı bana akıl verecek Nana? Artık oyuncaklar dünyasının tek hakimi benim. Bütün oyuncaklar benim emrime amade. Ve sana gelince senin için de hiçbir şey eskisi kadar kolay olmayacak Nana.
Ben gidip bir Nana'ya baksam iyi olacak.
Ne oldu?
Ne oldu bilmiyorum.
Lütfen Sulina, buna bir son ver artık.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Lütfen. Ha, hiç. Anlatacağım hikayeyi toparlamaya çalışıyordum.
Biraz önce sanki burada bir ışık patladı.
Şimşek çaktı ya, o yüzden.
Şimşek mi? Sanki odanın içine düşmüş gibiydi.
<laughs> Ya, gerçekten de öyleydi.
Hadi gel de hikayene başla artık. Merak etmeye başladım.
Hı-hı.
Geliyor.
Git diyorum sana, git.
Hah. Nihayet gelebildin.
Biz de mutfakta yangın çıkardın diye korkmuştuk.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Evet, hadi başla bakalım. Seni bekliyoruz. Aa, ay.
Git diyorum, git. Git diyorum.
E hadi Nana. Ay gitti gene bunun aklı.
Yok, düşünüyorum, konsantre olmaya çalışıyorum. Yapma, dur.
Ay bu tam deli valla. <laughs>
Yapma. Yapma. Yapma lütfen. Git artık, git.
Nana, iyi misin sen?
<laughs> Sayılır. Yeter artık, rahat bırak bizi.
Nana iyi misin?
Git diyorum, git.
Ne oluyorsun kızım?
Galiba deliriyor, şaka gibi.
Yeni mi farkına vardın?
Yeter artık. Beni rahat bırak. <laughs> Bu benim hikayemde geçen önemli bir söz.
Hı hı.
Cidden bir.
Ne anlatacağım buldum.
Demek kendine yeni bir aile buldun. Keşke zamanında bana da o kadar özen gösterseydin. Saçmalama, yeter artık. Ben seni hep sevdim. Bana karşı nefretle dolu olan hep sen oldun. İyi bir ders hak ettin. Yeter artık. Bu yaptıklarına bir son ver Sulina. Gücün yetiyorsa bana engel ol. Yeter artık. Sen benim kardeşimsin. Seninle savaşmak istemiyorum. İstesen de istemesen de benimle geleceksin. Ah, ah.
Oyuncakların hepsi artık benim kölem. Ne yazık ki hayır Sulina. Biz büyük ve güçlü bir aileyiz. Oyuncaklar ülkesinde pek çok tehdit ve tehlike atlattık. Ancak birbirimize duyduğumuz bağlılık ve sevgi sayesinde hepsinin üstesinden geldik. Beni buraya hapsetmiştin. Nasıl kurtuldum sanıyorsun? Oyuncaklarımın bana olan sevgisi ve bağlılığı sayesinde. Her zaman sen kazanacaksın. Öyle değil mi Kulina? Hayır Sulina. Her zaman iyilik kazanacak. Dünyayı bilmem ama oyuncaklar ülkesinde bu hep böyle. Her zaman iyilik kazanır biliyorsun. Hadi kardeşim sen de benimle gel. Oyuncaklar ülkesini birlikte yönetelim. Tamam Kulina, anlaşıldı. Yine sen kazandın. Tüm oyuncaklar senin yanında olduğu için seninle baş etmem olanaksız zaten. Eskisi gibi yine burada yaşayacağım. Ruhumu tutkulardan arındırana kadar, belki de sonsuza kadar. Kardeşim, git Kulina. Ben mavi ormanda kalacağım. Git, git.
Şu kaçık kadından kurtulduğumuz iyi oldu.
Ya sorma. Beterin beteri vardır derlerdi de inanmazdım.
Ne?
Şoker. Evet sevgili oyuncaklarım. Eski mutlu günlerimize geri döndüğümüze göre güzel bir kutlama yapabiliriz.
Evet, yaşa Kulina, yaşa!
Mersi.
Hani kahraman bendim? Heh. Bu oyuncak milleti de her şeyi çok çabuk unutuyor canım.
Kulina, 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 Kulina.